Bu aslan.
Bu aslan mı abi?
Bunun ismi Aslan.
Maşallah. Bu mu aslan?
Evet. İsmi Aslan. Kendi gibi.
Bu?
Bu dişi Lady.
Bunun ırkı ne abi?
Bu Anadolu çoban köpeği bu.
Anadolu çoban köpeği.
Evet. Uşak'tan getirdim bunları ben.
Gerçek.
Bu Kütahya'dan geldi, bu Uşak'tan geldi.
Uşak şu da Kütahya değil mi?
Evet. Bu 2 yaşına girdi aşağı yukarı. O da 4 yaşında.
4 yaşında.
Hı hı. Bunlar bekçi amaçlı burada koyunların yanında duruyor. Koyuna gitmiyor işte.
Koyuna gitmiyor. Sadece bekçi amaçlı burada.
Koyuna bekçi amaçlı koyuyoruz. Koyuna giden bu köpek başka.
Evet.
Bunlar millet büyük köpekten korktuğu için koyuna salmıyor bunları.
Aynen aynen.
Yani burada kurt tehlikesi melekesi olmadığı için salmıyor.
Olmadığı için gerek yok. Şimdi bu köpek varken mesela sürüde insanlar geçemez oradan.
Gerek yok. Sadece koruma amaçlı. Tabii korkar. Korktuğu için.
Korkar.
Aynen.
Kimseyi boşuna korkutmanın bir anlamı da yok.
O yüzden bunlar burada bekçi amaçlı şey yapıyor.
Aynen gerçek. Maşallah abi bu nasıl bir çene var bunda ya?
Evet. <laughs> Güzeldir bu. Değil mi aslan? Tamam.
Mehmet abi kaç yaşında bu köpek ya?
Bu 4 yaşında.
4 yaşında.
Evet.
Maşallah. Sana da baya bir alışmış ha.
Bak, alışmaz mı canım? Bakıyor bunlara.
Çeneye bak abi, çeneye bak.
Bunlara bakıyor.
Ne veriyorsun abi?
Bunlara et veriyoruz ya. Mama et. Öyle.
Mama et.
Evet. Değil mi oğlum?
Aynen. Geçelim hayvanların başına abi.
Bu dişi geçelim. Dur.
Bu mu koyuna gidiyor Mehmet abi?
Koyuna giden bu abi.
Koyuna giden bu.
Evet.
Ufak olmasının sebebi insanlar korkmasın değil mi abi?
İnsanlar korkmasın. Evet.
Aynen. Ama şunu koyunlara saldığın zaman gerçeği abi ben olsam o sürüye uğramam.
Ha, tabii bu korkar. Bu korkar. Evet. Değil mi oğlum? <laughs> Bu bekçi amaçlı duruyor burada.
Gerçekten. Bu da bekçi amaçlı.
Evet. Bu biraz sert.
Aynen. Abi Allah'tan arabayla geldik ha.
Evet.
Yayan gelsen buraya sokmazlar beni buraya.
Tabii. Sokmazlar. Bunlar da dönek güvercinleri.
Dönek güvercin değil mi abi?
Evet.
Şöyle bakalım. Neyin nesiymiş? Oh maşallah. Ay bereketli olsun ya.
Sağ ol abi, teşekkür ederim.
Izgara sistemi.
Izgara sistemli. Altları şey olmasın diye, batık olmasın diye. Çok aşırı da yavru almıyorum ben. Çünkü uğraşması zor oluyor.
Çok zor değil mi uğraşması abi?
Zor. Çünkü bu dönekleri hep tek tek uçuracaksın ya.
Evet.
Alıştırmak için, döndürmek için. O yüzden az bakıyorum yani.
Az bakıyorsunuz.
Ama sıradan da hepsi dönüyor yani. Sıkıntı yok. Güzel dönüyor.
Abi ızgaralı sistemin faydası var mıdır?
Tabii pislikleri falan aşağı düşüyor. Toz moz yapmıyor.
Hep aşağı düşüyor.
Ciğer şey falan yapmıyor. Nefes hastalığı yapmıyor yani.
Aynen. Hem de girdiğin zaman üstünde bulaşmıyor bir şey abi.
Tabii temiz. Evet.
Gerçekten güzel. Bunlar da hobi değil mi abi?
Bunlar da oluyor.
Ticari amaçlı değil.
Değil değil. Ticari amaçlı değil bunlar.
Valla Mehmet abi var ya.
Evet.
Gel.
İyi.
Evet arkadaşlar, cümleten selamünaleyküm.
Başladı.
Ben Ceyhan Ece. Yeni bir video ile sizlerle birlikteyiz arkadaşlar. Bugün Mehmet abimizin yanına uğradık. Kendisine buradan teşekkür ediyorum sizlerin huzurunda arkadaşlar, beni kabul ettiği için.
Ben teşekkür ederim.
Biz İzmir Menderes Oğlan Anası mahallesindeyiz. Oğlan Anası mahallesinin yanı sıra bir ekstradan bir köye oluşmuş artık. Hobi bahçelerindeyiz değil mi abi?
Evet, hobi ama.
Hobi olarak toplanmış.
Bir <laughs> burası ayrı bir köy, mahalle gibi oldu yani.
Artık ayrı bir köy burası ya. Gerçekten mahalle gibi oldu.
Evet, oğlan çıktı.
Neredeyse kaç tane var burada abi?
Burada şu an oturan 20 hane var. Toplam 30 tane ev var, oturan 20 kişi var yani.
Evet. 20 kişi var. Arkadaşlar Mehmet abiyle inşallah kaliteli bir çekim yapacağız. Mehmet abimiz sanayici kendisi, bir hayvanla başlayıp hobi olarak ve yaklaşık 200 hayvana ulaştı. Şimdi videoya geçmeden önce de her zaman dediğim gibi destek amaçlı eğer ki kanalıma abone olup bildirimleri açarsanız sevinirim. Ve videomuzu beğenirseniz beğenme butonuna basmayı ihmal etmeyelim. Ve beğenip paylaşırsanız seviniriz arkadaşlar. Şimdi Mehmet abiye geçmek istiyorum. Mehmet abi selamünaleyküm, hayırlı işler olsun.
Aleykümselam, hoş geldiniz kardeşim.
Hoş bulduk abi. Kısacası bir kendini tanıtır mısın abi? Gerçi ben biraz değildim ama.
Ben şöyle aslen ben makineciyim. Makine imalat, kendi şirketim var Kısık Sanayi'de.
Evet. Evet.
Makine imalat, yurt dışına devamlı ihracat yapıyorum.
Kardeşim biraz yanaş istersen.
3 sene önce bir tane kuzulu koyunla başladım.
Evet.
Birkaç tane kuzulu koyun topladım. Sonra hayvanları sevdiğim için o 3 tane koyundan sonra bu şekilde 200 tane kadar 3 senede yaptık yani. Ama kendi kuzumuz.
Evet.
Ama beğendiğimiz koyunlardan kendimiz ürettik. Sonra et ırkı koç üzerine kattık ki kurbanlık işi yaptığımız için et ırkına çevirmeye çalışıyoruz hayvanları.
Evet. Şimdi şunu anladım abi. Sen sanayici olduğun için ister istemez büyük ihtimal şehirde yaşıyordun.
Hobi amaçlı bir tane aldık. Tabii tabii şehir şey.
Nerede yaşıyordun abi?
Ben önceden Bozyaka'da yaşıyordum. Sonra Gaziemir sonra buraya hobi amaçlı aldık bir tane.
Bozyaka, Gaziantep. Evet.
O bir tane bir tane derken hayvanlar çoğaldı, yer çoğaldı.
Çoğaldı. Büyük ihtimal İzmir'de işte Bozyaka'da, Yeşilyurt'ta taraflarında oturduğun için Oğlan Anası ilgini çekti gerçekten.
Tabii. Şehir hayatından çıkmak istediğim için buraya yaptık yani.
Evet. Ve Oğlan aslında yanı sıra gerçekten bir hobileşmiş, köye doğru yakınlaşan, neredeyse burada 50 hane falan var gibi herhalde.
Var var, yaklaşık 50 hane var burada.
Aynen.
Evet. Burada şimdi zaten köy hayatı, eski komşuluk hayatı yaşıyoruz burada.
Evet.
Gayet insanlarımız elit insanlar. Dışarıdan bile, şehirden bile gelseler hafta sonları kalsalar yine burada köy hayatını yaşıyorlar.
Evet.
Burada benim koyun bakmama da bir şey demiyorlar yani kimse.
Aynen, yani şunu demek istedim. Öncelik olarak bir şehir hayatından kurtulmak istedin.
Millet tabii tabii.
Ondan sonra hobi bahçesi aldın, geldin, yerleştin.
Haftada bir gün kalayım, 15 günde bir gün kalayım dedim.
Aynen.
Sonra devamlı kalmaya başladım. Sonra bir hayvan, iki hayvan derken, köpekti, güvercini derken, koyundu derken bu şekilde geldik işte.
Hobi bahçesi çiftlik haline geldi abi.
Çiftlik haline geldi, evet.
Gerçekten şu an hobi bahçesi çiftlik haline geldi abi.
Küçük baş işletmeciliğimiz bile var burada yani.
Aynen.
Hayvanların kulak küpeleri olsun, şeyler olsun.
Sanayicisin abi, hangi sektörde sanayicisin? Hangi neler yapıyorsun?
Ben gıda peynir makineleri yapıyorum.
Gıda peynir makineleri yapıyorsun.
Ha, yoğurt, ayran, peynir makineleri imalathanem var. Kısık sanayide devamlı yurt dışına ihracat.
Evet.
Ha, yurt içi de var ama yurt dışında. Ağırlık yurt dışı.
Peki abi peynir makineleri yaptığın için mi bu işe yöneldin yoksa hayvanları sevdiğin için?
Yok, hayvanları sevdiğim için. Hayvanları seviyorum. Evet. Hayvanları sevmezsen zaten bakmayız yani.
Bakmasın. Doğrudur abi.
Evet.
Bir hayvanla başladın abi, amacın et üretmek mi yoksa süt hayvancılığı mı yapmak mı?
İlk yok, şu an et. Kurbanlık işi yaptığım için et.
Et. Ete gelebilecek hayvanlar besliyorsun.
Tabii tabii. Aynen dediğim kuzularını kendi erkekleri, dişleri damızlığa ayırıyorum. Erkekleri damızlığa kurbana bırakıyorum. Kurbanda eşe dosta son 3 ay kala kapatıyorum, besiye alıyorum.
Evet.
Besiye aldıktan sonra burada ihtiyacı olan geliyor. Burada kesiyoruz yani.
İhtiyacı olan gelip kesiyor.
Tabii tabii tabii.
Peki müşteri geliyor mu? Çok oluyor mu burada abi?
Kendi geliyor. Ben zaten pazara falan çıkarmıyorum. Geçen sene 55 tane verdim. Herkes burada gitti.
Evet.
Ha bir 10 lira 15 tane daha olsa onlar da giderdi yani.
Onlar da giderdi. Vallahi abi ben gerçekten işte buralarda oturuyorum. Pancar'da oturuyorum, sen de biliyorsun.
Evet.
Yani oğlan arasında böyle bir yerin olduğunu kesinlikle bilmiyordum. İhtimal de veremezdim.
Aynen aynen.
Yani ayrı bir köy olmuş burası.
Çok çok güzel.
Güzel, çok da hoşuma gitti abi. Şimdi 200, yaklaşık 200 adet hayvanım var dedin abi.
200 tane. Büyüklük küçüklük 200 tane var.
Peki bunların ırkları nelerdir abi? Nedir? Çok karışık ırk var burada.
Şimdi ırkları çok karışık. İlk kıvırcık vardı. Sakız vardı.
Evet.
Sakızları çıkardım ete gelmediği için.
Evet.
Şimdi kıvırcık, eşme.
Eşme.
Eşme. Sonra ille de Fransız, Karacabey Merinosu, Macar Merinosu o tarafa doğru dönmeye çalıştım.
Evet.
Koçları değiştirdim. Bir tane Karacabey koçu aldım. Bir tane ille de Fransız. Bir tane de değişik bir ırk var. Onu ben de bilmiyorum. Ödemiş'ten aldım işte. <clears throat> Et ırkı olduğu için hani kırıyor.
Et ırkı.
Şimdi bunların ikizlik oranı fazla.
Kırıyorsun.
Merinosların ikizlik oranı az. Az olduğu için hem et fazla olsun diye hem de ikizlik oranı fazla olsun diye ırkı kırıyorum yani.
Aynen. Tabii ete doğru yöneliyorsun.
Ya sene inşallah seneye ya da ondan sonraki sene tamamen ırkı şey yapacağız yani, düzelteceğiz yani.
Düzelteceğiz.
Kendi ırkımızı yani.
Yani şu an burada 200 adet hayvan var. Şu hayvan, örnek veriyorum 200 hayvan bu ırktır diyemeyiz.
Tabii diyemeyiz.
Çünkü aralarında merinos var, kıvırcık var, sakız var.
Yok yok. Tabii biz damızlık işi yapmıyoruz. Aynen dediğin gibi.
Hatta İlde Frans var. Baya bir karışık ve yer yer şey var abi, eşmeler var.
İlle de biz et ırkı, ete çeviriyoruz. Tabii tabii bak çıkan kuzular hani evet et ırkı.
Karışık. Çıkan kuzular şunlar abi.
Bak bir tane.
Evet. Bunların baba şey mi abi?
Bunların babası Karacabey Merinosu. Şimdi ille de Fransız daha yeni aldım işte.
Evet.
Bundan sonra da onlar da devam edeceğiz yani.
Devam edeceğiz. Gerçekten hayvanlar ete doğru gidiyor abi.
Evet bak şimdi sen şunu çek, şu dişi mesela bak.
Evet, dişi de güzel. Gerçekten çok güzel. Onları çekeceğiz abi.
Evet. Şeyimiz bu, hayvanlarımız bu. İşte şu an keçi aldık birkaç tane maltız.
Evet.
Hanım da meraklı hayvanı. O da sadece peynir yapacak.
Peynir yapacak.
Aynen dediğim gibi burada köy hayatı yaşıyoruz yani.
Tabii sen ete yöneldiğin için etçil koyunda süt fazla olmuyor.
Etçi, evet.
Bu bir gerçektir.
Aynen tabii tabii tabii.
Keçi de şart abi.
Keçi de şart. O yüzden zaten hem birkaç tane keçi aldık. Bazı koyun doğuruyor, sütü olmuyor.
Evet.
Oradan keçiden takviye yapacağız yani.
Takviye yapıyorsun. Peki hayvanların ikizlik oranı nedir abi?
Şu an ikizlik oranları benim kendi koyunlarımın yüksek.
Evet.
Merinos'un da düşük olduğu için hem et olacak hem ikizlik fazla olacak yani.
Aynen abi.
Kırdı diyorsun.
Tabii tabii tabii.
İkizlik fazla olacak.
İkizlik fazla hem et olacak hem şey olacak.
Evet.
İkizlik fazla olacak, şey olacak, et olacak.
Şimdi abi şu var gerçekten şimdi Ile-de-France koç var sende ve çiftleştiriyorsun Karacabey Ile-de-France'a doğru ete doğru yöneliyorsun.
Var. Karacabey Merinosu var, evet. Tabii tabii tabii.
Ile-de-France'ı gerçekten ben ikizlik oranının bu kadar yüksek olduğunu bilmiyordum.
Fazla yüksek değil zaten. O yüzden benim koyunlarla kırıyorum zaten. Benim koyunlar normal, ikizlik oranı yüksek.
Şey de var ama Ile-de-France'ı da yüksek. İyi bakıldığı zaman yüksek.
Tabii o da yüksek. Şimdi o yüzden zaten değiştirip koçları hep değiştiriyoruz yani.
Evet.
Her sene değiştiriyoruz. Şimdi ben 3 tane koçum var. Bunlar bana 2-3 sene gider artık.
Evet abi.
Ondan sonra yine değiştireceğiz koç.
Gerçekten şimdi Ile-de-France ben nerede gördüm ve bu böyle hayret kaldım abi. Ile-de-France'da etçil bir ırk olduğu için örnek diyorum 10 koyundan 15 kuzu diyordum ya da bilemedim 12 kuzu.
Çok iyi.
O civarlarda kalır diyordum. Şimdi Ayrancar'dan Nazlı Hanım var abi. Gerçekten ona da selam olsun.
Evet.
Maşallah var ya.
Buradan biz de ona selam söyleyelim.
Gerçekten. Aleykümselam inşallah duyar.
İnşallah.
Tanışmaya da gideriz inşallah abi seninle de.
İnşallah gideriz. Ben değil, ben çünkü hayvanları seviyoruz biz ya.
Yani aynen. Ondaki koçlar da çok güzel. Müthiş hayvanlar var.
Evet.
Onlarla çiftleştirirse belki güzel bir şey olur. Gerçi senin koçu da süper.
İnşallah.
Gerçekten güzel.
Evet.
İnşallah amacına ulaşırsın abi.
İnşallah inşallah. Zaten koçu da yakın.
Peki abi bir kottan var mı hayvanda mesela? Ben bu kadar hayvanda duracağım ya da yükselteceğim daha.
<clears throat> Yok 200 yok, bu kadar yok, yeter artık. Irkı taze abi şu an yeter.
Kota doldu şu an. Şu an artık kota, evet.
Bakabileceğin kadar hayvan olacak.
Kota evet.
Altları temiz olacak. Yani yemi, suyu, hani çamurun içinde olduktan sonra kıymeti yok ya.
Yok altları güzel, gerçekten güzel.
Evet.
Yani şunu anladım. Kotayı doldurdun. Artık bundan sonra ıslah çalışması.
Irkı, ıslah çalışması, ırkı gençleştirme.
Evet.
O tarz şeye geçeceğiz.
Ve etçil ırka yönelme.
Yaşları çıkar, tabii tabii. Kendi kuzularımızı mesela damızlığa bırakacağız.
Evet.
Anaçları çıkaracağız yavaş yavaş.
Tabii sirkülasyon olacak.
Aynen dediğim gibi.
Kalite.
Tabii tabii. Ne olacak?
Çıtası yükselecek.
Hem buraya kendi kuzu buraya alıştığı zaman yaşam oranı, doğumluluk oranı daha da farklı oluyor. Çünkü bu ortamda alışıyor çünkü.
Tabii daha güzel olur. Aynen.
Kuzuken bu ortamda alıştığı için çok farklı oluyor.
Abi hayvanları pazardan mı alıyorsun yoksa aldın veya nereden aldın?
Vallahi nereden denk geliyorsa alıyorum ben.
İşletmelerden aldın.
İşletmeden de alıyorum. Denizli Çivril arkadaşım gönderdi oradan bana Çivril'den. Oradan da getirdim.
Evet.
Pazardan çok güzel böyle hayvan denk gelirse yine de alıyorum yani.
Evet. Bazen oluyor gerçekten, bazen güzel hayvanlar oluyor.
Evet.
Ama
Mesela o ille de Fransız koçu. Ben pazardan aldım mesela.
evet.
O koçu da göstereyim şimdi birazdan.
Koç güzeldi. Gerçekten o koç güzeldi.
Koç güzel. Mesela bu koç da bizim Karacabey Merinosu. Bu da Çanakkale'den gelme.
Karaca bir meyve bu koç. Evet.
İyi bir çiftlikten gelmiş bu da.
Çanakkale'den mi gelme abi?
Çanakkale'den gelme bu da.
Hayvan güzel abi. Gerçekten güzel.
Evet.
Bir de şu var abi, hayvanların herhalde daha aç.
Tabii tabii şu an çıkarmadık yayılıma.
Ot daha çıkmadı.
Şimdi yonca verdim, yonca bile yemiyorlar.
Çıkarmadık yayılıma.
Neden? Yayılıma alışkın işte.
Yayılıma alıştılar için şimdi sen burada mera da var herhalde.
Merada var, evet.
Taze ot da var.
Ondan yemiyorlar zaten. Sabah verdim önlerine, yemediler. Belki birazdan çıkarız bir daha yani. Demin şey yaptık.
Yemezler zaten.
Bak şu mesela şu kuzu falan. Annesi normal merinos.
Evet.
Ama babanın kopyasını yapmış yani.
Aynen, babanın kopyasını atmış aynen.
Evet.
Şimdi hayvanlar işte zayıf görünüyor abi. Şimdi hayvanlar yeşil yediği için yani daha yeşilin ilk aylarındayız.
Evet. Tabii. Tabii ki bahara daha yeni geçiş. Tabii yeni geçiş. Kıştan çıktık soğuk.
Daha hayvan otlar kartlaşmadı. O yüzden hayvan yediğini atıyor.
Aynen. Atıyor. Bundan sonra he.
Yani kilo yapmıyor ama süt yapıyor. Bir de kuzular emiyor.
Tabii kuzular hem devamlı kuzu içinde.
Gerçekten kuzu içinde hayvanlar yani o yüzden bakımsızdır diyemeyiz. Çünkü meraya gidiyor taze atıyor.
Aynen aynen. Gezen hayvan tabii.
Aynı gezen hayvan.
Aynen. Sağlığı yerindeyse sıkıntı yok.
Sağlığı yerindeyse sıkıntı yok ve sağlıklarını da gerçekten yerinde görünüyor.
Evet. Bütün aşıları falan.
Seni de abi gerçekten tebrik ediyorum ya.
Sağ ol. Teşekkür ederim.
Bir sanayicisin ve ondan sonra şehir hayatından kurtulmak için hobi bahçesi alıyorsun.
<laughs> Evet, evet. Bir taneyle başlıyoruz.
Hobi bahçesini aşıp normal çiftliğe çeviriyorsun.
Çiftliğe çevirdik. Evet abi.
Vallahi çok büyük başarı abi.
İşte tavuklarımız, köpeklerimiz, güvercinlerimiz, her şey var.
Köpek var, tavuk var, güvercin var.
Tam çiftlik hayatı yaşıyoruz burada.
Tam çiftlik hayvan hayatı.
Yaşıyoruz, evet.
Abi peki başta dindin sen de komşular rahatsız olmuyor mu veya rahatsız oluyoruz diye dile getirmiyorlar mı?
Hiç kimse rahatsız yok, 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 kimse getirmiyor.
Kimse getirmiyor.
Burası zaten kooperatif, buranın kooperatif başkanı benim.
Evet.
Burayı düzenleyen de benim. Hani düzenlediğim dediğim ön ayak olan benim.
Evet.
Hani sağa soluyla olsun bilmem ne. Ben yönlendirdiğim için bana kimse daha da seviyorlar beni yani.
Aynen.
Hem de millet oradakiler de gübrelerden de faydalanıyor.
Tabii o da gübreyi alıp kullanıyor.
Tabii. Kullanıyorlar, kullanıyorlar. Sıkıntı yok.
Bedava mı veriyorsunuz abi gübreyi yoksa?
Hanım o işe hanım bakıyor.
<laughs> Tabii.
<laughs> Onlar anlaşıyor.
O iş başka iş. Aynen. Gerçek çünkü gübreler çok faydalı abi.
Ben karışmıyorum onlara. Tabii koyun gübresi ve tırnak gübresi güzel oluyor. Mesela bunun altına koyduğunuz zaman.
Aynen aynen. Peki abi burada herkes oturuyor mu? Mesela nüfuslar burada mı? Kayıtlar oturuyor yoksa nüfusu burada.
Aşağı yukarı 12-13 kişinin nüfusu burada. Nüfusu burada. Aldırdılar bunu.
Diğerleri hafta sonları gelip gidiyor.
Hafta sonları geliyor, 15 günde bir geliyor. Yazın devamlı geliyor okullar kapandığı zaman. Çünkü çocukları falan okula gidiyor ya.
Evet.
Okula gittiği için şey yapamadıkları için. Ama okul kapandığı zaman burada devamlı kalıyorlar.
Hobi olarak kullanıyorlar.
Evet.
Peki senden başka burada hayvan besleyen var mı abi?
Burada yakınlarda yok. Ancak burada komşularda ne var?
Yakınlarda yok.
Köpek var, kuş var, tavuk var.
Evet.
Ama koyun yok yani. Bir bende var.
Buranın kooperatif başkanı diyelim sensin abi. Öyle diyelim.
Evet, kooperatif başkanı yok.
Şimdi gerçekten yarın öbür gün burası bir muhtarlık da hak eder. Artık muhtar da olursun belki ya.
Nasip bakalım. Vallahi elektriğimiz falan geldi, trafomuz geldi, elektrik düşük geliyordu.
<laughs>
Onu falan yükselttiler.
Evet.
Bakalım nasip.
Nasip inşallah.
İnşallah olur yani.
İnşallah abi. Gerçekten abi seni tebrik ettim.
Sağ ol, teşekkür ederim.
Böyle bir hayvanları da gezelim abi.
Ha gezelim, ay doğumhaneyi göstereyim ben sana.
Tabii aynen.
Keçileri göstereyim.
Eklemek istediğim bir şey var mı? Fazla da uzatmanın bir anlamı yok gerçekten.
Ya eklemek istediğim, ya bu işi bakabiliyorsan bakabildiğin kadar bakacaksın. Ne hayvana yazık edeceksin, ne de şey yapacaksın.
Evet.
Mesela ben yazdan stokladım yemimi.
Evet.
Yoncamı da dahil. Mesela yazın ben 1000 balya yonca aldım. Şu an daha benim 450-500 balya daha yoncam var. Düşün yani. Kışa bırakmıyorum ben. Yazdan buğdayımı, yemimi, her şeyimi yazdan alırım. Koyarım kenara.
Abi sen sanayicisin ve gerçekten hayvancılığın iline kadar girmişsin.
Evet. <laughs> Mecbur girmek zorunda tabii.
Şimdi izleyenler bilir, ben geçenlerde bilinçsiz hayvancılık hakkında bir video yayınladım ama sendeki gerçekten bilinçli hayvancılık olmuş ya.
Evet. Yok. Biz burada doğumda yaptırıyoruz, şeyde yaptırıyoruz.
Evet.
Şimdi ters olduğu zaman mecbur sen yaptıracaksın doğumu.
Aynen.
Sağmasını yapıyoruz, yapıyoruz yani.
Şimdi sen
Burada hayvanı burada gördük zaten koyunu. Başka yerde görmedik ki biz.
aynen yazdan yemlerini, samanlarını, kaba yemi stokluyorsun.
Tabii tabii tabii. Yazdan. Ya her şeyimi yazdan. Stoklarım.
Abi 1000 balya yonca aldın yazın.
Evet.
Kaç paradan aldın abi?
Kaç paradan aldım? 1800'den aldım. 1700'den bir de 1900'den 3 gruptan aldım. Tonu.
Kilo.
Tonu.
Kilo olarak aldın.
Tabii ton olarak aldım.
Tonaç olarak aldın.
Aldım. 1700, 1800, 1900. En son bin.
Şu an kaç para biliyorum abi?
<laughs> Şu an 55-60 civarı falanlar herhalde.
Aynen.
Balyası o da ufacık balya.
Şu an 17-18 kiloluk. Hadi diyelim 20 kiloluk.
Gelmez bu zamanda gelmez ya.
55-60 lira şu an. Gerçekten çok yükseldi.
15-16 kilo evet.
Aynen.
Benim balyaların tanesi 25-26 kilo.
Ya zaten dedi, şu an kimse kilo da satmıyor.
Evet.
Mesela örnek veriyorum, sen kilo aldığın için adam basıyor. Fark etmiyor diyor. 25 kiloya kadar çıkıyor.
Tane Şimdi balya bak birinci tabii farklı.
Ama tane satılan yoncalar düşük oluyor.
Şimdi ben tane hiçbir zaman için almam.
Evet.
Tonaj. Ben bilirim bak orası dolu benim.
Evet abi.
Dışarılar dolu. İstifinde dursun. Hayvan yesin yani. Bak şuradan yonca verdim, yonca bile yemiyor hayvan. Düşün yani.
Yonca bile yemiyor değil mi?
Yok yok.
Çünkü taze ota alışlar abi.
20. Tabii şimdi dışarı çıkacaklar. Hemen kapıya gidiyorlar çarpıyor.
Aynen. Şimdi abi zaten Mayıs gibi, Nisan'ın 15'inden Mayıs gibi geldiğimizde şimdi senin hayvanlar yayılıma çıkıyor ya.
Evet.
Maşallah balık gibi olmuş olurlar.
Bir ay sonra tanıyamazsın bu hayvanı.
Aynen balık gibi olmuş olur. Şu anki ot hayvana yaramıyor. Sadece işkemeyi dolduruyor.
Anca ya. Tabii yeni çıkıyor zaten.
Affedersin sidik yolla gidiyor.
Zaten güneş doğru düzgün açmıyor. Yağmur soğuk. Yağmur soğuk. Ot bile tam çıkamıyor diyor.
Aynen. Tam çıkamıyor.
Poyraz estiği için çıkamıyor. Ama inşallah bundan sonra olur artık. Baharını alır bunlar.
Aynen. Abi valla gerçekten memnun oldum.
Ben memnun oldum. Çok teşekkür ederim.
Yani gerçekten çok ilgimi çekti arkadaşlar. Yani Mehmet abimiz bizi mutlu etti ya.
Sen de beni mutlu ettin. Geldin buraya kadar. Teşekkür ederim.
Vallahi rica ederim abi. Gerçekten şimdi bir fabrikatörsü diyelim. Şehir hayatından geliyor.
Şirketim var. Evet, şirket sahibiyim.
Şirket sahibisin ve hobi olarak kafa dinlemek için büyük ihtimal o ilk başlarda hafta sonları içindi.
<clears throat> Aynen. Tabii 15 günde bir.
Ve yerleştin. Hobi bahçeyi çiftliğe çevirdin.
Çiftliğe çevirdik. Evet, küçük baş çiftliğe.
Seni tebrik ediyorum abi.
Sağ ol. Teşekkür ederim.
Gerçekten tebrik ediyorum.
Çiftliği de gezdiririm şimdi şey yaparım.
Geçelim şimdi abi. Tavuklara falan bakalım ya.
Tavuklara bakarız. Doğumhaneyi göstereyim ben sana.
Tabii abi.
Kapatsın arkadaş şeyi. Bu keçileri göstereyim.
Evet aynen. Aynen.
Sen çekersin ondan sonra.
Geçelim abi, ara verelim.
Teşekkür ederim her şey için. Bak o koçu
Mehmet abi şöyle bir hayvanları da yakından çekelim şöyle.
çekelim. Ömer koçu yakalasana ille de Fransa bak yerde yatıyor.
İlde Fransa'dan koçu yakalamaya gerek yok abi.
Bak ha yerde yatıyor. Yok yok gerek yok.
Yok bırak bırak.
Ömer dursun.
Kardeşim bırak. Rahatsız olmaz.
Yok yakınlaş güzelce.
Hayvanlar rahatsız olmaz.
Heh, bak.
İlde Frans koç. Kaç aylık ay bu?
Bu tokludan çıkma işte 2 yaşına girmek üzere.
Tokludan çıkma.
Evet.
Yani birinci aşımı olacak. Sende olacak.
Birinci yaş burada bende birinci aşım oldu. Burada Karacabey Merinosu var.
Evet. Evet abi. Karacabey Merinosu var.
Burada üçüncü aşım.
Üçüncü aşımı o Karacabey Merinosu.
Evet. Evet. Arkadaşımdan, kendi arkadaşımdan aldım onu ben.
Evet. Evet abi. Güzel.
Güzel kuzu. Kendi gibi kuzu çıkarıyor böyle.
Gerçekten güzel.
Hani normal kırma hayvanlara bile çeksen kendi kendine benzetiyor kuzuları.
Tabii abi ete girmek istiyorsan mesela et hayvancılığı yapmak istiyorsan bunlar şart abi. Bak İlde Fransa'ya bak.
Aynen. Evet.
Güzel gerçekten.
Şu koyunların da var. İleride Fransız bir 10 kadar var. Macar merinosu var.
Macar Merinosu var.
Bak şunlar mesela şu Macar merinosu.
Evet şuradaki.
Ha şuradaki. Biraz boyu kısa olur.
Evet gerçekten boyu kısa oluyor.
İleride Fransız'a benzer ama değil. Alakası yok yani.
Benziyor. Şimdi bilmeyenler gerçekten İlde Frans diye alırlar.
Benziyor. Bak şuradaki ileride Fransız yüzü kireç gibi bak karşıda görürsen. Bak kafasını kaldırmış.
Bak orada ta karşıda. Kafayı kaldırmış. Şöyle bir yakalayabilirsek arkadaşlar.
Ha o ileride Fransız bak mesela.
Hayvanları da fazla rahatsız etmek istemiyorum.
Evet.
Bu.
O ileride Fransız.
Peki İlde Frans ile Macar Merinosu'nun arasında ne var abi? Ne farklar var? Nasıl?
Ya şimdi ikisi de etçil ırk.
Diyeceğiz. Etçilir.
İkisi de etçil ırk. Evet.
Ama çok birbirine çok benziyor.
Şimdi Karacabey Merinosu İle de Fransa'ya göre boy oranı biraz daha fazla.
Evet değil mi?
Ha şeyin de et oranı fazla. İle de Fransa'nın. Boyu fazla olmaz ama et oranı daha yüksek olur.
Abi maşallah İlde Fransa'nın eti çok sıkı da oluyor. Güzel oluyor.
Sıkı, çok sıkı.
Gerçekten sanki affedersin.
Yani aldanırsın kestiğin zaman 50 kilo dersin 70 kilo rakam.
Hani bir şöyle bir tabir edelim abi. Bir pamuk basıyorsunuz bir balyaya. Bir çiğnemek var. Basa basa koymak var.
Bir de normal hamle koymak.
Bir de normal atmak var.
Aynen dediğin gibi.
Gerçekten İlde Frans şeye benzetiyorum. Böyle ayağınla çıkmış çiğniyorsun gibi. Sıkıştırmış aynen.
Sıkıştırılmış, prese sıkıştırılmış şey mal gibi.
Evet, pres haline gelmiş et düşünelim.
Aynen. Aynen dediğin gibi. Bir de et kalite olarak, lezzet olarak çok lezzetli.
Gerçekten çok güzel bir hayvan. Aynen. Çok lezzetli ve yapılmaması için bir neden yok abi. İkizlik oranı da yüksek.
Yüksek işte.
Gerçekten yüksek. Şimdi geçelim abi.
Yakışıklı seviyorum bir de ben.
Heh, geçelim tavuklarına bir abi.
İşte doğumhaneye geçelim. Bak orada.
Doğumhaneye geçelim tabii abi. Evet geldik doğumhaneye arkadaşlar.
Burası doğumhanemiz. Yeni doğuran var zaten orada. Ufak kuzuları görürsün bak.
Evet yeni doğuran var. Kaç günlük abi o?
Onlar 2-3 günlük daha.
2-3 günlük.
Bu Maltız keçimiz var işte.
Bu ışık abi nedeni ne?
Işık burayı ısıtsın diye. Önünü kapatsın soğuktan üşümesinler diye gece.
Isıtsın diye değil mi abi? Evet.
Böyle ışık sıcaklık veriyor. Bayağı bir faydası oluyor yani kuzular için.
Vallahi Mehmet abi gerçekten yapıyormuş ya.
<laughs> Sağ ol, teşekkür ederim.
Gerçekten yapıyor ya.
Bak yoncalar bile önünde doğru düzgün yememişler.
Mehmet abi burası da şey herhalde yonca yeri. Burada yemiyorlar.
Yemiyorlar burada. Bak doğru düzgün yoncayı bile yememişler.
Ondan sonra canı isteyen kuruya çekiliyor. Kuruya çekiliyor derken kuru yerlere çekiliyor.
Kuru tabii kuru yatma yerine çekiyor. Tabii tabii kuru yer var yatma yeri.
Yoncalar var içinde ve yemiyorlar.
Yemiyorlar yemiyorlar şu an.
Çünkü taze ot var abi.
Aynen ota gidecekler.
Aynen ota gidecekler şimdi.
Gezmek istiyorlar.
Biraz sonra giderler herhalde.
Tabii biraz sonra göndereceğiz nasip olursa. İli de Fransız, baba Doğu Filiz. Ben bunu gebeyken aldım annesini.
Anne İlde Fransız.
Anne İlle de Fransız, baba Doğu Filiz çekmişler.
Evet.
Bana gebe geldi annesi. Bak annesi bu zaten İlle de Fransız.
Evet.
Bak.
Aynı şu karşıda gördüm şu karşıdaki.
Aha, bak o annesi o.
Evet.
Ya iki tane yavru çıktı. Doğu Filiz'i çekmişler. Kuzular bunlar.
Abi şimdi bu Doğu Friz'e çekmişler de gerçekten kafa benziyor Doğu Friz'e de.
Evet.
Şimdi
Anne de ille de Fransız. Öyle bir deneme yapmışlar. Ben gebe aldım koyunu. Ben de doğurdu.
Doğu Friz bir tarafı Doğu Friz'se bu adamlar sana nasıl sattı bunu abi ya? Normalde satmamaları gerekiyor.
Ya bunun oğlan kardeş, oğlunu almıştım ben. Dedi hadi annesini de verelim.
Evet.
Gebe aldım ben bunu. Gebe aldıktan sonra zaten ona çekmişler. Baktım kuzular siyah. Sonra aradım böyle böyle diye. Niye böyle oldu diye. Dedi Doğu Filiz'e çektik. Oradan biliyorum yani.
Gerçekten kaliteli ama.
Evet.
Güzel. Bu sefer ne olmuş oluyor? İkizlik oranı ve ikizlik oranının yanında süt oranı bayağı bir yükseltiyor.
Süt oranı ve et oranı. Evet. Evet, evet. İşte onu bırakacağız kendimize. Bakalım bir olsun bakalım nasıl olacak.
Güzel o, güzel olur. Erkek mi dişi mi abi o?
Erkek bir erkek bir dişi var.
Tamam sen onun erkeğinden artık koç yaparsın ya.
Tabii. İnşallah bakalım. Mehmet falan sen de bir.
Evet Mehmet abi geldik keçilerine.
Evet abiciğim.
Keçiler Maltız abi.
Maltız bunları süt için aldım ben hanıma.
Maşallah. Arkadaşlar maşallah demeyi de ihmal etmeyelim.
Peynir yapsın diye. Onu gebe 5 kilo mayer diye aldık onu biz.
Gebe o herhalde. 5 kilo mayer.
Sütü evet bir 10 güne kadar yavru olacak.
Şimdi 5 kilo yavrulacak o. Belki 10 güne kadar kalmaz. Şimdi 5 kilo verir vermesine de keçilerde, hayvanlarda özellikle yüksek süt veren hayvanlar için laktasyon süresi çok önemli abi.
Evet.
Mesela örnek veriyorum belki 5 litre süt veriyor ama 3 ay veriyor.
Ondan sonra kesiyor.
Tabii tabii tabii.
O çok önemli.
Azalır. Belki kesmese de azalır.
Aynen. Laktasyon ortalaması çok önemli abi.
Evet.
Gerçekten hayvanların güzel abi. Yenge aldın herhalde peynir yapsın diye.
Evet evet. Hediye onlara hediye aldım.
Peynir aynen. Şimdi keçide abi peynirden ziyade keçinin sütü gerçekten tatlıları da çok güzel oluyor abi.
Evet. Değil mi?
Müthiş oluyor. Gerçekten ya.
Şimdi bir tane de öbür tarafta var zaten. Orayı çekmişti zaten doğumhanede.
Aynen aynen.
Orada da var aynı şekilde keçi. Ya iyi hastayım iyi olacak ya. Bakıyorsan iyisine bakacaksın.
İnşallah olacak. Bakıyorsan iyi bakacaksın.
Hakkını vereceksin.
Abi senin aynen sen burası çok geniş abi. Geniş bir alan.
Geliş geliş.
Temizliği nasıl yapıyorsun abi?
Temizlik bak altlarını görüyorsun hiç pis bulamazsın yani. <laughs> Tertemiz.
Gerçekten tertemiz. Yo bu kadar geniş bir alan. Kaç metrekare burası abi?
1,5 dönüm toplam benim evle beraber.
Kapalı olan.
Kapalı olan 1000 metrekare hayvanlara ayırdım.
Şimdi 1000 metrekare abi. Sen bunu temizliğini nasıl yapıyorsun?
Temizliğini normalde bizim çoban sağ olsun burayı kürekle temizliyor. 2 günde 3 günde bir temizler altlarını süpürür.
2-3 günde aynen.
Tabii tabii temizler.
Diğer yerleri traktörle çekiyorsun.
Diğer yerleri traktörle çekiyoruz evet.
Aynen. Gerçekten abi güzel. Evet Mehmet abi. Bunlar da tavuk abi değil mi?
Kendi tavuklarım bunları kendimiz hep köy tavuğu kendimiz çıkardık hep yavrularını.
Köy tavuğu bunlar.
Kendi yavrularımız. Çoğu kendi yavrumuz yani.
Kendin mi üretin bunları?
Evet kendi üretimimiz.
Abi sen böyle giderse fabrikayı falan bırakacaksın ha.
Böyle geliş gidiş bırakacağız ya.
Yok abi bırakma. Her ikisi de lazım.
Emekliliğimiz az kaldı. Oğlanları devredeceğiz. Biz buraya kovumuza çekeceğiz.
Tabii o ayrı mesele abi.
Evet.
Şimdi sanayi de olmazsa olmaz ve hayvancılık da olmazsa olmaz.
Tabii tabii tabii. Ya şimdi arkamızda yetişen oğlumuz olduğu için şu an üniversite okuyor işte bu sene son senesi.
Evet.
Ondan sonra işin başına geçecek inşallah.
İnşallah abi inşallah. Ülkemiz için her ikisi de önemli abi.
Evet abi.
Evet Mehmet abi. Eklemek istediğin bir şey var mı abi?
Yok geldiğin için çok teşekkür ederim.
Rica ederim abi. Beni kabul ettiği için ben çok teşekkür ederim abi. Allah razı olsun.
Senden de Allah razı olsun. Teşekkür ederim abi.
Cümlemizden inşallah. Evet arkadaşlar umarım faydalı bir video olmuş olur. Ve arkadaşlar bir sonraki videoya denk görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Sağlıkla kalın. Abi şu boncuklu koyunun ırkı neydi? Son olarak.
O da şey, o da ile de Fransız o da.
İlde Frans melezi. Valla melez de değil.
Melezi o ile de Fransız o da.
Evet. Safkan gibi görünüyor.
Evet.
Evet arkadaşlar sizlerden ricamdır.
Ya,
Destek olmayı unutmayın.